Evet arkadaşlar, hepinize Kabakini köyünden hayırlı günler. Bugün Kabakini köyde iftara doğru programımız başlamak üzere. Allah izin verirse içeride Kur'an tilavet yapacağız. Evet, Kabakini köyü konuk evinden bugün Ramazan'ın 16. gününde ses veriyoruz. Misafirlerimiz de yavaş yavaş yerini alıyor. Enişte. Evet, Karasangar'da da misafirimiz geliyor. Eniştemiz sağ olsun, Necati enişte. Necati enişte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam enişte. Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldin konuk evimize.
Sağ olasın. Hayırlı Ramazan olsun.
Evet. Buyur işte.
Girelim mi?
Heh. Evet. Buyurun işte. Evet. Bu tarafa işte. Evet. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Ramazan'ın sevinci, iftarın güzellikleri yavaş yavaş. Evet. Evet. Bugün Ramazan'ın 16'sının. Dur hocam. Hocam buyur hocam, sesi de hocam. Evet, Kur'an tilavetiyle hocam sağ olsun taşlandıracak. Buyur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Evet hocam. Misafirimiz Karasangır'dan geldi. Mikrofonun işte Necati eniştemden başlıyorum. Necati enişte, Ramazan'a dair iki şeyini alalım ya. <laughs> Mesajını alalım. Buyur.
Elhamdülillah. Orucumuzu tutuyoruz. Ramazan başladı. Ortaya geçtik artık. Baş aşağı gidiyor.
Evet.
Allah izin verirse. Bu hizmet de çok güzel olmuş.
Ben onu soracaktım Necati enişte. Karasangır'ın penceresinden nasıl görüyorsunuz?
Herkesin dilinde.
Ha.
Maşallah. Çok
Kabakini köyündeki verilen iftar değil mi?
Evet. Herkesin dilinde çok güzel olmuş. Çok güzel bir hizmet.
Evet.
Yapan da Allah razı olsun.
Herkesin takdirini kazandı.
Allah razı olsun.
Allah muvaffak etsin.
Amin. Evet, bugün Tahsin abi, Fikri abiyle beraber bugün gönül sofrasını siz taçlandıracaksınız.
Allah
Güzel tat vereceksiniz. Buyurun.
İnşallah. Öncelikle bizi seyreden bütün dostlara, arkadaşlara, uzak yakın tüm kardeşlerimize saygı selamlar, hayırlı Ramazanlar.
Evet.
Onlar burada olmasa da emin ol onların gönlüyle bu köyümüzdeki gelen misafirlerimizi en üstünden en altına kadar sahiplendi.
Evet. Evet. Evet.
Burada köyün tamamı birlik beraberliği içerisinde.
Evet.
Burada son sene biraz daha başardık.
Değil mi?
Burada benim sofram olayı kalktı. Artık bizim soframız oldu.
Tek sofra oldu, evet.
He, hani birlik beraberlikteki bizim soframız. Artık bu saatten sonra bizim soframıza buyurun sloganıyla inşallah önümüzdeki Ramazanlara hayırlı Ramazanlar yetiştirsin. Allah herkesin ağız tadıyla bayramına da ulaştırsın.
Allah razı olsun abi cidden. Şimdi muhtarımdan mesaj alacak, Ekrem'den ilahi alacak. Evet muhtarım.
İyi akşamlar Ünal Bey.
İyi akşamlar.
Cihat abi hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Misafirimiz geldi. Bura gönül soframızda Kabakini Köyü konuk evi. Bura Kabakini Köyü'nün konuk evi ve bütün Kabakini Köyü'nün yeri. Allah'a çok şükür şu anda birlik beraberlik içinde iftarımızı yapıyoruz. Bugünkü yemeğimiz de, bugün gönül soframızın yemeğinde Allah razı olsun. Fikri Yılmaz da Tahsinler karşıladı. Onlara teşekkür ediyorum. Bura her akşam hocanın Kur'an tilavetiyle açılır. Buraya şeytan girmez. Şeytanın girmediği yere de zaten insanlar hoş içinde gelir. İnsanlarımız buraya saat 6.30'da akın akın geldiğinde insan gururlanıyor.
Evet.
Ne güzel burada iftarlarını yapıyorlar inşallah.
Evet.
Köyümüzün halkı hep beraber beraberiz. Yani burada şu anda birlik beraberliğimiz Cenab-ı Allah nazarlardan esirgesin.
Allah razı olsun. Evet.
Birlik beraberliğimizi bozmak için de fırsat vermesin kurban oldum.
Amin. Evet.
Allah şeytandan uzak eylesin.
Buyur Tahsin abi.
Allah izin verirse çarşambaya da yine bir yemeğimiz var.
Buradan
Ayın 30'unda da inşallah bir yemeğimiz daha olacak. Buradan ulaşmak isteyen, gelmek isteyen bütün dostlara, ahbaplara, arkadaşlara davetlidir.
Evet. Allah razı olsun. Hocam mikrofonu Ekrem'e verelim. Evet, Ekrem'den kardeşim Yılmaz'dan bir ilahi alacak. Onunla sonlandıracağız. Buyur Ekrem.
Arıyor arıyor bulsam izini, arıyor arıyor bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara batsam, o cemalini bir kez düşte seyretsem, ya Muhammed canım arzular seni. Ali ile Hasan Hüseyin anda, Ali ile Hasan Hüseyin anda, sevgisi gönülde, muhabbet canda. Yarın mahşer yerinde, Hakk'ın divanında, ya Muhammed canım arzular seni. Yunus metheyledi seni dillerde, Yunus metheyledi seni dillerde, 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 hep gönüllerde. Yarın mahşer yerinde, Hakk'ın divanında, ya Muhammed canım arzular seni. Sallu ala Resulina Muhammed.
Muhammed.
Sıladan gurbete selamlar, sevgiler. Hepinize hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun Ekrem.